Merhaba arkadaşlar. 2025 yılına girmemize dakikalar kala size bu videoyu çekiyorum. Öncelikle yıl değerlendirmeye gelirsek yıl yani güzel günlerimiz de oldu, kötü günlerimiz de oldu. Ama genel olarak bakarsak yorucu bir yıldı. YouTube içine bakarsak YouTube'da neredeyse 30-40 tane video yapmışızdır. Ve buraya da 200. falan sallanışım yani. Belki daha fazladır. Bu yıldan öğrendiğim en önemli şeylerden biri gerçek arkadaşlık ve dostluk. Mesela geçen sene arkadaşım olanlar, geçen sene dostum olanların çoğu şu anda yüzünü bile görmek istemeyeceğim insanlar. Ama bazıları var, onlar yani hiç doyamıyorsun. Öyle bir dost ki onlar. Yani kısaca geçen sene yanımızda olanlar bu sene büyük ihtimalle olmayacak. 12'de falan bence mesaj beklemeyin. Kimse kimseye atmayacak 12'de. Tabii bir enayi bulmadıysanız. Size de şu videoyu çekeyim dedim. Hemen atacağım. Hoşçakalın. Umarım güzel bir yıl geçirmişsinizdir. Umarım sizlerle beraber güzel yıllar geçireceğiz. Hoşçakalın. Sağlıkla kalın. Bu yılın son videosu 2024'ün. Bas takibe gitsin. Abone ol, bildirim aç, bir şey yap. Hoşça kal.